Evet, günlük hayatta karşılaştığımız, kullandığımız doğrusal fonksiyon grafikleriyle ilgili bilgi. Bir oran orantı mantığıyla da çözülebilen bir soru. Bakın sekiz kırk kilogram pamuktan kaç metre kumaş elde edilir? sekiz kilo pamuktan altmış beş metre ip elde ediyorsak kırk kilogram kumaştan kaç metre ip elde edebiliriz? Ki beş katı beş katı olacağı aşikar. sekiz çarpı x eşittir kırk çarpı altmış beşten x eşittir üç yüz yirmi beş metre. Buradan ne yaptık? Kumaştan, pamuktan ipliğe. Şimdi de iplikten kumaşa gidelim. on üç metre iplikten beş metrekare kumaş elde ediliyorsa üç yüz yirmi beş metre ipten kaç metrekare kumaş elde edilir? Ee, on üç çarpı x eşittir üç yüz yirmi beş çarpı beşten her iki tarafı on üçe bölersek yirmi altı, yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş metrekare mi geldi arkadaşlar? Bir bakın işlemine de yine. Tabii ki bu ne yapmış olduk? Ayrı ayrı pamuktan ipliğe, iplikten kumaşa dönmüş olduk. Ama arada ipliği çıkartıp direkt pamukla kumaş arasında bir orantı da kullanabilirim. Onu nasıl yaparım? Onu da şöyle yapalım. Her ikisi için de altmış beş metre iplik. O zaman ipliği altmış beş metre yapmak için burayı beş ile çarparsam yirmi beş metrekare kumaş mı oldu? sekiz kilogram pamuktan altmış beş metre ip, altmış beş metre ipten de yirmi beş metrekare kumaş kullanacağım için sekiz kilogram pamuktan yirmi beş metrekare ne oluştururum? Kumaş. kırk kilogram pamuktan kaç metrekare? beş katı, beş katı yine yüz yirmi beşe ulaşırız. Yine yukarıda olduğu gibi sekiz kilogram pamuktan yirmi beş metrekare kumaşsa yüz metrekare kumaş için ne kadar ip gerekir? sekiz çarpı yüz, yirmi beş ile yüz sadeleşti dört. otuz iki kilogram pamuktan yüz metrekare kumaş elde edebilirim.
Evet, e, bir iki tane daha çözelim. Ondan sonra geçelim arkadaşlar. Çünkü bizi bekleyen daha çok konu var. Şimdi bakın burada ne vermiş? yüz yirmi eksi beş x. Burada altmış eksi iki x. Neymiş bunlar? A ve B araçlarının depolarında kalan yakıt miktarı. Peki geçen dersimizde de bahsetmiştik. A X altmış eksi iki x'e. Burada depoda kaç litre yakıt vardır başlangıçta? Ve saatte ne kadar harcıyordur? Buna da bakalım. yüz yirmi eksi beş x'te depoda kaç litre? Saatte ne kadar harcama yapmakta? Evet.
Birincisinde altmış.
Evet. Çünkü x eşittir sıfır zamanında hiç hareket etmediğimiz zamanda e her dakikada ne kadar eksi, saatte ne kadar eksiliyor?
iki x kadar.
iki x kadar değil. X bizim saatimiz olduğu için bir saat sonra iki çarpı bir kadar. iki saat sonra iki çarpı iki. Yani saatte iki litre mi azalıyor?
Evet.
Burada da depoda yüz yirmi litre, saatte de beş litre. Bunları da yorum olarak aklımızın bir köşesinde bulunsun. Peki eşit olduğu saati bulmak için ne yaparım? Bu iki denklemi birbirine eşitlerim. beş x eksi iki x yüz yirmi eksi altmıştan üç x eşittir kırk altmıştan yirmi saat sonra bu ikisinin deposundaki benzinler birbirine eşit. Bakın x yerine yirmi koyarsam yüz, yüz yirmi eksi yüzden yirmi litre kaldı. altmış eksi kırktan da yirmi litre kaldı. Dolayısıyla aynı geçen şeyde gördüğümüz gibi doğru denklemlerini birbirine eşitleyerek kesim noktalarını buluruz. Ortak çözüm yaparak. Mesela bu kaç saatte biter bunun deposu?
yirmi dört saatte. Bunun deposu ise otuz saatte. Eşittir sıfır değil. Bu da bir yorum olarak aklımızda kalsın. Yazdıysanız geçiyorum. Geçtim. Evet. Şimdi buradaki grafik sıfıra sıfır noktasından başlamamış. Günlük hayatta da çok kullandığımız bir terimdir. Mesela bizim öğretmenler için de geçerlidir bu. on beş saate kadar belirli bir ücret alıyor. on beş saatten sonra ise ücret, hani bu maaş artı mesai dediğimiz kavram var ya, bu arkadaş on beş saat çalışmayla beş yüz T L'lik maaşını hak etmektedir ve kazanmaktadır. Peki sonraki değişime bakalım. Toplam çalıştığı süre yirmi dört saat olursa, yani dokuz saat daha çalışırsa altı yüz seksen lira aldı. Yani yüz seksen lira fazla mı aldı? O zaman bu arkadaş on beş saatteki her saat için yüz seksen bölü dokuzdan yirmi T L ücret mi kazanır? on beş saat çalışıyor, beş yüz lira alıyor. Sonraki çalıştığı her saat için ise grafikten ben anlıyorum ki yirmi T L para kazanıyor. Evet, bu arkadaşın iki bin lira kazanması için kaç saat çalışması gerekir? Bakın ama şunu da unutmayın. Maaş için on beş saat çalışması gerekir. Buradaki X on beş saatin üstüne ne kadar çalışması gerektiğini gösteriyor bize. yirmi x eşittir bin beş yüz. X eşittir yetmiş beş saat.
doksan saat.
Aynen. yetmiş beş saat ekstra çalışmalı. Bir de maaşı hak etmesi için on beş saat. Toplamda doksan saat çalıştığında doğru mudur? Bu arkadaş iki bin T L parayı kazanmayı hak eder.
Hocam bir şey soracağım.
Buyur.
Buyur Alper.
Şey şimdi on beş saat çalışıyor. Ekstradan yetmiş beş saat çalışması gerekiyor. Ama bir dahaki gün on beş saat çalışsa bir beş yüz daha almaz mı?
Oğlum maaş gün gün mü verilir?
Ha, ay.
Ya da maaş genelde bir belli bir zaman için verilir ama bu gün değildir. Maaş gün olsa o yevmiye olur zaten. O da değişmez. Günlük hayattan size örnek. Günlük maaş dediğimiz yevmiyedir arkadaşlar. Geçiyorum. Yazdınız mı? Çünkü bugün bu e, bu dersi bu arada YouTube açacağım. Çünkü Burak benden, Burak gelemedi derse söyledi. Kayıt altına alır mıyız diye. Nasıl Zoom'dan yapıyoruz diye aldım. Onu YouTube'a açacağım. Burada çözersiniz. Evet. Bunlara bir bakın arkadaşlar, bu grafiklere. Tamam mı? Çözemediğiniz olursa bunlar size ödev olsun. Buradaki değişim miktarlarına hafta sonu için ödev arkadaşlar. Çalışma soruları artı test. Bir önceki testler de vardı hatırlarsanız. Hatırlarsanız bir öncekinin çalışma soruları da ya testleri öde, ödevdi bu hafta için, artık bu hafta sonu için. Bunun da çalışma soruları ödev. Şimdi fonksiyon grafiklerinde dikey doğruluk testi yapmıştık. Bu bize fonksiyon olup olmadığını belirtiyordu. Bir de yatay doğruluk testimiz var. Bu da arkadaşlar fonksiyonun birebir veya örten olup olmadığını verecek. Eğer yatay çizdiğimiz doğrular fonksiyon grafiğini en çok, bak en çok bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebir, en az bir noktada kesiyorsa fonksiyon örtendir. Peki birebir olmaması için ne olması gerekir? Grafik çizdiğimiz yatay doğrular birden fazla noktada kesiyorsa birebir değil. Hiç kesmiyorsa fonksiyon örten değil, içinedir diyeceğiz.
Yaptığımız bu yatay doğruluk testleri çizdiğimiz birebir olması için çizdiğimiz her doğru örten olması için çizdiğimiz her doğru kesmeli muhakkak. Bir kere de kesebilir, birden fazla da kesebilir. Ama şart kesmesi gerekiyor. Örten olabilmesi için kesmiyorsa örten değildir. Çizdiğimiz grafikler, yatay doğrular, grafiği birebir olması için grafiği kesmesine gerek yok, kesmeyebilir. Yeter ki, yeter ki kestiği zaman en fazla bir noktada kessin. Birden fazla noktada kesiyorsa bu örnekte olduğu gibi de fonksiyon birebir değildir diyeceğiz. Örneğin burada çizdiğim tüm doğrular sonsuza kadar gittiğini bakın belirtmiş artık burada. Fonksiyon birebirdir. Çünkü kestiği noktalarda hep bir tane noktada kesmiş. Ve aynı zamanda örtendir. Çünkü kestiği, çizdiğimiz her doğru grafiği ne yapmış? Kesmiş. Hemen birebir mi örten mi olduklarına bakalım. Örneğin çektim. Oo, kesmedi. Kesmediyse örten değil. Hemen bir daha çektim aşağıdan. Oo, iki noktada kesti. Çizdiğim bir paralel iki noktada kesmişse grafik birebir ya da fonksiyon birebir değildir. Hemen çekiyorum. Bunların sonsuza kadar gittiğini düşünün. Şöyle bak, yani şöyle bizi burada yanıltabilir. Şöyle sonsuza kadar gidiyormuş. Kesti. Kesti. Tek noktada kesti. Şu an birebir ve örten. Kesti. Aa, üç noktada kesti. Birebir değil. Ama hala örten. Ve bakıyorum sonsuza kadar götürürsem de grafiği her noktada keseceği için fonksiyon örten ama birebir değil. Neden birebir değil? Çizdiğim paraleller birden fazla noktada kesti. Bir tanesi bile iki noktada kesiyorsa fonksiyon birebir değildir.
Hemen çektim, kesti, kesti, kesti ve kestiği zaman da bir noktada kesti. Bu fonksiyon için ne deriz o zaman?
Birebir.
Ve
Artı.
örten mi içine mi?
Evet.
Örten. Hemen çekti. Tek noktada kesti, tek noktada kesti, tek noktada kesti. Tek noktada kesti. Burada tam belli olmuyor ama şöyle sonsuza kadar aşağıya doğru gittiği için şurada iki noktada kestim bakın. Ve aynı zamanda aynı zamanda şu aşağıda çizdiğim hiçbir yeri kesmedi. Birebir değil, örten de değil. Yani içine fonksiyon. E, x kare grafiğini çizerek fonksiyonun birebir olmadığını inceleyiniz demiş. Verilen fonksiyonun örten fonksiyon olmadığını, olup olmadığını. Şimdi tanım kümesi aslında x kare grafikleri sizde değil ama olsun. X kare grafiğini de en azından bilin. Normalde reel sayılardan reel sayılara x kare grafiği böyledir. Ve çizdiğiniz paraleller birden fazla noktada kestiği için fonksiyon birebir değildir. Ama burada tanım kümesini nereden başlatmış? Pozitif reel sayılardan, sıfır dahil değil. Şöyle bir grafik mi? Çizdiğiniz tüm doğrular kesmiyor. Kesmemesi birebir için önemli değil. Kestiğinde de en fazla bir noktada kesiyor. Bu fonksiyon birebirdir. Sebebi de tanım kümesinden dolayı. Eğer reel sayı olsaydı, sıfırdan küçükler de tanımlansaydı, o zaman değil mi? Fonksiyon birebir olmayacaktı. Ama pozitif tam sayılardan reel sayılara verdiğiniz her bir değer sonuç olarak farklı farklı sonuca eşit çıkıyor.
Örten mi değil mi? Yani biraz önce de araştırdık zaten. Geçiyorum bunların aynılarını. Heh. Geldik en önemli konulardan bir tanesine. Yani fonksiyonlarda çıkan ve çıkmış sorulara baktığımızda bileşke ve ters fonksiyonun fonksiyon konusunda hem sınavda, üniversite sınavında da çok fazla çıktığını bilin. Ve dolayısıyla fonksiyonun bileşkesini iyi anlayın. Bir f fonksiyonu ve g fonksiyon makineleri olsun. X fonksiyonunda girdi x, F, f fonksiyonunda. Girdi f fonksiyonunda x ise çıktı fx midir? G fonksiyonunun girdisi fx ise çıktısı g içinde fx fonksiyonudur. Ya da bir diğer ifadeyle tanım kümesi A kümesi, B kümesi, C kümesi. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlansın. G fonksiyonu da B'den C'ye tanımlansın. A B'ye, B de C'ye götürüyor. İşte bu iki fonksiyonun ayrı ayrı yaptığı işi tek başına yapan fonksiyona bileşke fonksiyon denir. Yani A'dan C'ye götüren fonksiyon. Ne olur peki? A'daki x'i f altındaki görüntüsü fx miydi? Fx'in G altındaki görüntüsü de G içinde fx midir? İşte bu G içinde fx fonksiyonuna G bileşke f fonksiyonu denir. Şuradaki O ifadesi bileşke anlamındadır. Neden hocam G'yi başa yazdınız, F'i sona yazdınız? Halbuki F A'dan B'ye gidiyordu derseniz, bileşke fonksiyonda ilk işlem yapılan fonksiyon en sağa yazılır. Yani önce ne yapıyordu? F'te işleme giriyordu. Sonra G'de işleme giriyor. A'dan B'ye F, B'den C'ye G fonksiyonu gofix fonksiyonu olarak gösterilir.
Evet, bunları bir not alın bakalım.
Köyde yapayım mı?
Evet, yazdınız mı, not aldınız mı?
Hayır.
Hayır hocam.
Bileşke fonksiyonun ne olduğunu, en azından anlamını şöyle bir kafamızda canlandırmaya çalışalım. Tanım kümesindeki B'ye F, B'den C'ye G. X'i aldı, önce F altındaki görüntüsü F X oldu. Sonra bu çıkan sonucu G'de işleme alınca G içinde F X fonksiyonu oldu. İşte G içinde F X fonksiyonu gofx fonksiyonu olarak gösterilir. Okurken de buna uygun olarak okuruz. Geçiyorum arkadaşlar, artık not almışsınızdır. Örneğin F makinesine atılan pamuk makineden iplik olarak, iplik kumaş olarak çıkmaktadır. Buna göre bu iki makinenin aynı anda yaptığı iş pamuk olarak atılıp kumaş olarak çıkartan makineye biz ne diyoruz? Bileşke fonksiyon ya da bileşke makine diyoruz. Şimdi söyleyin bakalım. X makinesine iki olarak atılan değer ne olarak çıkar F fonksiyonunda?
Beş mi?
beş. iki çarpı iki artı bir. G'ye beş atarsak ne çıktı?
on üç mü? beş attık artık. iki girmişti. beş çıktı. beş atılınca üç kere beş on beş eksi ikiden on üç mü çıktı? O zaman işte G içinde f iki değeri, yani önce f fonksiyonuna çıkan değer de G fonksiyonunda atıldığında sonuç on üçe eşit çıktı. X'e eksi bir atsak eksi bir olarak çıktı. Değil mi f'ten? F eksi bir eksi iki artı birden eksi bire. Çıkan sonuç bir daha G'de yerine yazılınca burası eksi birdi. üç kere eksi bir eksi iki eksi beşe eşit çıktı. F fonksiyonunda x yerine sıfır yazarsak sonuç bir çıktı. Buradan sıfır atıldı bakın. Buradan bir çıktı. Buradan bir yerine yazınca da bir çıktı. O zaman bileşke fonksiyonu atılan sıfır bir olarak karşımıza çıktı. dört koysam f fonksiyonunda iki kere dört sekiz, bir daha dokuz çıktı. Buradan dört attım bakın. dokuz, yirmi yedi eksi ikiden yirmi beş çıktı. Şöyle G içinde f dört değeri yirmi yediye eşit çıktı. Bu ikisini de siz bulursunuz. Önce X'te F makinesine, F makinesinden çıkan sonucu da G makinesinde yerine yazınca elde ettiğim değer X'i giren sıfırdı, çıkan bir oldu. O zaman G F sıfır bire eşit. Giren iki idi, çıkan en sonda on üç oldu. İki defa işleme girdi. İşte, işte biraz önceki sonuçları yazdınız herhalde değil mi defterinize? Bunları yazdınız değil mi arkadaşlar?
Kitaba yazdım.
İşte kitaba, defterinize derken kitabınıza yazdınız. Diğerlerini de bulursunuz zaten. Şimdi bakın. Burada ne yapıyor? Öyle bir h fonksiyonu tanımlamışım ki iki atarsam sonuç ne çıktı? on üç mü?
Eksi bir atarsam eksi beş, sıfır yazarsam bir, dört yazarsam yirmi beş gibi değerler çıktı. E bu biraz önce iki, maki, iki tane fonksiyon makinesinin yaptığı işi tek başına yaptı, doğru mu? Biraz önce önce F'te ikiyi atıyorduk. Sonra çıkan sonucu G'de yerine yazıyorduk. En son on üç buluyorduk. İşte bu iki makinenin yaptığı işi tek başına yapan bu H X fonksiyonuna bileşke fonksiyon deriz diyeceğiz. Evet, bir on dakika ara, sonra devam ediyoruz.